Taraftarlarımızdan başlamak istiyorum. Bugün buraya gelerek bütün takımıma, oyuncularıma bana çok önemli bir destek verdiler. Onlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün onlara ihtiyacımız vardı. Tek bir olumsuzluk yoktu. Tek bir bundan önceki maçlarda olduğu gibi bir negatiflik yoktu oyuncularımıza karşı. Bunu ben hafta içi onlardan istemiştim. Onlar da buna karşılık verdiler. Bugün takım olarak belki biz çok iyi oynayamadık ama bir sıfır geriye düşmemize rağmen geriden gelip maçı kazanmasını bildik. Kazanmak için yaptığımız hamlelerle, değişikliklerle, oyuncularımın hırsı ve inancıyla bugün çok daha farklı da kazanabilirdik. Ama sonuç olarak bugün kazanmak önemliydi bizim için. Kazandığımız için çok mutluyum. E, bu galibiyeti muhteşem Fenerbahçe'nin büyük taraftarlarına armağan ediyoruz.
Gürkan Bey.
N T V Gürkan Ak, e, Sayın Kartal öncelikle tebrik ediyorum e, galibiyet için. Maçın ilk dakikaları, ilk bölümü, ilk yarım saat e, göz önüne alındığında bir tutuktu takım. Sonrasında daha fazla direnç gösterildi. İkinci yarıda ise bambaşka bir enerji vardı. Ben soyunma odasında oyuncularla yaptığınız konuşmayı merak ediyorum.
Soyunma odasında yaptığım konuşma, ben alışım bu statta çok maçlar, çok büyük takımlara karşı antrenörlük yaptığım için, futbolda oynadığım için rahattım yani. Yani ne, yani kendimden emindim. Bu maçı kazanacağımızda düşünüyordum. Oyuncularıma sadece iki tane değişiklik yaptık. Nasıl oynamaları gerektiğini, futbolu rahat, kendilerine güvenerek, bu işin keyfini alarak, antrenmanda hani beşe iki oynarız ya, biraz keyif yaparlar böyle. Bunun keyfini alarak oynamalarını istedim. Kulaklığınızı her şeye tıkayın. Siz kendiniz gibi futbol oynayın. Rahat olun, sakin olun. Göreceksiniz. Goller de gelecek, pozisyonlara da gireceksiniz. Buna emin olun dedim. Yaptığımız değişikliklerle oyuncularımın daha basit, daha hızlı oynamalarını istedim. Ha buna rağmen, buna rağmen oyunumuzun temposu düşük. Pas tempomuzu, pas hızını, topun hızını arttırmamız gerekiyor. Demin de söyledim. Kopuk kopuk oynadık ama ikinci yarı biraz dolu oynadık. Çok daha net pozisyonlarımız vardı.
Hastalıktan ve sakatlıktan dönen arkadaşlarımız var. Bunlar daha tam değil. Tam olmadığı için de bu kopuklukları yaşıyoruz. Mesela geçen hafta dedim ki takım savunmasını gayet iyi yaptık ama hücum bölgesinde üretken değildik. Yavaş yavaş oraları da geliştireceğiz. Biraz zamana ihtiyacımız var. Biraz sabırlı olmalıyız. Daha düzenli, daha dirençli, daha tempolu, taraftarların beklediği bir Fenerbahçe'yi yaratmaya çalışıyorum.
Metin Bey.
Metin Pekven, T V Spor. İsmail Hocam, öncelikle tebrik ediyorum galibiyet için. Ben İrfan Can Kahveci'yi sormak istiyorum. Bugün bir gol, bir asist yaptı. Adana Demirspor mücadelesinde burada son oynanan maçta e, ıslıklarla oyundan e, çıkmıştı. Bugün ise alkışlarla, tezahüratlarla oyundan çıktı. Sizin döneminizden itibaren merkezde görüyoruz İrfan Can Kahveci'nin. E, artan performansında bu etkili oldu mu hocam?
Öncelikle tekrar taraftarlarıma dönmek istiyorum. Hafta içi bu statta kulübümde bir basın toplantısı düzenledim. Bana İrfan Can Kahveci Mesut'u sormuşlardı. Türkiye'de kaç tane İrfan Can Kahveci var demiştim. Ya da varsa kaçı alabilirsiniz? İrfan Can Kahveci gibi oyuncular çok az yetişiyor. Ben onun kıymetini bilen, neler yapabileceğini bilen bir teknik direktörüm. Kendisiyle Samandıra'da çok konuştum. Mesut'la da çok konuştum. Onun daha verimli olabileceği yerde anlaştık, konuştuk. Orada oynatıyorum. Bugün de oynadığı futbolla bütün tribünler kendisine destek verdi. Bundan dolayı ben çok mutlu oldum. Oyuncularıma tribünlerin destek vermesinden dolayı da çok mutlu oluyorum. İnşallah bunu bütün takıma yayacağız. Bütün takımın desteklenebileceği bir Fenerbahçe oluşması için uğraşıyorum.
Kenan Bey.
Kenan Pamuk, T R T Spor Hocam tebrikler. Ee, siz belki o maçın an, anı içinde e, tam kestirememişsinizdir ama o ikinci golün ardından Miguel Crespo ceza sahası önünde e, çok ciddi takımı sahiplenmiş bir sevinç yaptı. Diğer futbolcular çok e, mutlu oldu hani bir lig maçında. E, bunu neye bağlıyorsun? Yani o ikinci golün ardından gelen bir rahatlama vardı sanki. Oyuncuların üzerine baskı geçmiş, belki haftalardan gelen bir baskı e, var mıydı? Bunun bir rahatlaması mıydı? Bir de o kısa soru, Mesut'un ağrıları devam ediyor mu? Bugün oynamamasında onun etkisi var mı?
Şimdi şöyle, ben bugün dokuzuncu günüm. dokuz gün göreve geldiğimden beri Samandıra'da kalıyorum. Sürekli oyuncularımla birebir grup toplantıları ve birebir toplantılar yapıyorum analizlerle. Onları ikna etmeye çalışıyorum. Onların mutlu olması için, onların Fenerbahçe'de futbol oynamanın ne demek olduğunu, Fenerbahçe'nin ne olduğunu, onların ne kadar değerli olduklarını, ne kadar değerli oldukları için bu kulüpte futbol oynadıklarını, bu formayı giydiklerini anlatıyorum.
Onun için bir takımdaşlık, birliktelik, Fenerbahçe aidiyeti duygusuyla burayı sahiplenerek, bu sorumluluğu alarak sahada savaşacak oyuncular lazım bize. Bunları anlatıyorum. Oyuncularım da gerçekten hepsi çok istekli. Bunun için çok mutlu oldular. Bugün taraftarlarımızın onlara bir el vermesiyle birlikte ondan da çok mutlu oldular. Onun için zaten takım ikinci yarı üstüne koyarak çok daha istenilen gibi olmasa da net pozisyonlara girdik ve maçı kazanmasını bildik. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
İrfan Bey.
Efendim? Mesut'un ağrıları falan yok. Gayet sağlıklı, gayet iyi durumda. Mesut'la da ben konuştum. Mesut da bizim dünya çapında çok önemli, çok değerli bir oyuncumuzdur. Oyuna sonradan girdi. Belki başka maç ilk on birde başlar. Bizim kaptanımızdır. Buyurun.
Hocam aslında e, oyun, yaptığınız oyuncu değişikliği de bence oyuna direkt e, etki ettiğini söyleyebilirim. Özellikle ikinci yarıda Nazım Sangare'yi oyuna aldıktan sonra Nazım Sangare'yi oyuna aldınız. E, Osayi Samuel'i ileri çektiniz. Ferdi sağ önde başlamıştı. Sol beke çektiniz. E, ondan sonra Fenerbahçe'nin aslında çok daha e, etkili oynadığını, e, daha fazla pozisyona girdiğini de gördük. Aslında sizin e, o müdahalelerinizle oyuna direkt etki ettiğini söyleyebilirim.
Şimdi şöyle, bir takımı, bir oyuncuları tanımak lazım. Ben yıllardır bu ligde antrenörlük yapıyorum. İşimiz bu. Göreve gelmeden önce de bu oyuncuların özelliklerini yakından takip eden, bilen bir insanım. E, antrenmanlarda da, maçlarda da yaptığımız analizlerde de e, kimin nerede e, ne verebileceğini bilmek biz teknik direktörlerin, benim değil bütün teknik direktörlerin, antrenörlerin görevi bu, işimiz bu. Orada yatıp orada kalkıyoruz. Bu hamleleri yaptık. Bugün tuttu, gerçekleşti, maçı kazandık. E, ben mutluyum, oyuncularım mutlu. Ama bazen siz kafanızda oyunun gidişatına göre bir plan yapıyorsunuz, bir değişiklik yapıyorsunuz. Bazen de tutmuyor. İşte o zaman da diyorsunuz ki hocam yaptığınız değişiklikler olmadı. E, bu böyle bir şey. Bugün tuttu. Çok şükür. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Devrim Bey.
Devrim Zengi, Beyaz T V. Hocam e, siz duygusal bir insansınız. Dün yaptığınız konuşma camiayı birlik beraberliğe e, itti, toparladı. Böyle bir etki bekliyor muydunuz? Bir de Sivas maçları genellikle Fenerbahçe için kırılma maçları olur. Eğer Fenerbahçe bu maçı kazanırsa durum farklı bir yere gidebilir mi? Yani biraz daha böyle daha iyi toparlanmış olur mu?
Ben böyle bir etki bekliyordum. Çünkü beni Fenerbahçe camiasından, taraftarlarından, Yani birçok insanlar aradı. Telefonum bir ara kapandı, kilitlendi, bir şey oldu. Ben de ne olduğunu anlayamadım. Mesajlar geldi, geleceğiz, takıma destek vereceğiz diye. Merak etme, son, yanındayız dediler. Ben bunun mesajını, elektriğini almıştım zaten. Bu çok güzel oldu. Biz Fenerbahçe camiası en zor günlerde birlik olduğumuz zaman bütün dünyaya gösterdik neler yapabileceğimizi camia olarak. Bugün de bu soğuk havada hafta içi olmasına rağmen gene takımımızı bu vefalı büyük Fenerbahçe taraftarları gelip bizi desteklediler. Onlara her zaman olduğu gibi minnettarım ve teşekkür ediyorum. Sivas maçına gelirsek zor bir maç. Kar yağışı bekliyor bizi maç günü ve ertesi günde kar yağışı, yoğun bir kar yağışı bekleniyor. Yüksek rakım, yani zor bir deplasman. Tabii ki biz Fenerbahçe olarak her maça kazanmak için hazırlanıyoruz. Şimdi bakacağız. Bu gece yarından itibaren en sağlıklı, en iyi oyuncularla Sivas maçına çıkıp oradan da üç puan almak için mücadele edeceğiz.
Son soruyu alalım, bitirelim. Buyurun.
Hasan Hüseyin Alimoğlu, Radyo Gol. Sayın Kartal, öncelikle galibiyet için tebrik ediyorum. Dün düzenlediğiniz basın toplantısında oyuncuların mental seviyelerini, yeteneklerinin eş değerine çekmeye çalışacağınızı söylemiştiniz. Kadıköy'deki galibiyet, burada kazanılan maç bunda ne kadar etkili oldu?
Bence bu galibiyet mental olarak, psikolojik olarak oyuncularıma ee, bir nebze de olsa birazcık bir özgüven kattığını düşünüyorum. Soyunma odası şu an herkes çok mutlu. Herkeste bir böyle bir kazanmanın vermiş olduğu mutluluk vardı. Herkes birbirine sarılıyordu. Bu birliktelik de tabii ki beni de çok mutlu ediyor. E dediğim gibi bu geçiş süreci, eksiklerimiz var, daha tam değiliz. İşte bu arada taraftarlarımızı mutlu etmek için bir de birkaç maç kazanmamız gerekiyor. Onun için bugün buna ihtiyacımız vardı. Kazandığımız için çok mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.